Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Hadi bakalım fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Gördünüz mü çocuğumu? Temizlik saati. Evet, hadi açalım bakalım falımızda neler çıkmış. Sana gelmez, korkma. Ne oldu, korktun mu? Evet. Hemen şimdi burada bak güzel bir aydınlık, sıkıntılarının çoğunu atmaya başlıyorsun. Hani bir sıkıntıyı atıyoruz, arkasından başka sıkıntı geliyor. Onu atıyoruz, arkasından başka sıkıntı geliyor. Acaba bu sıkıntılar ne zaman bitecek? Şimdi şurada 10, 10 ve ya burada 10 ve Musa gibi bir isim yazıyor. Bak 10 ya da 30, 30 da olabilir. 10 ya da 30 rakamları var. Bak burada bir kartal var. Gördün mü? Ayağında bir şey var. Ne demek yani? Kartal devlet kapısından bir müjdeli bir haber. Hemen bak burası şimdiki zaman ya. Hemen böyle önümüzdeki ay içerisinde gibi görünüyor. Burada bir kalabalık var. Şimdi 2-3 kere kalabalık ortamlara giriyorsun. Ama bak bu kalabalıklar eş dost akraba gibi görünüyor sanki. Yalnız hepiniz şimdi hepiniz ortak bir şey için, bir amaç için gitmişsiniz oraya. Ve bak böyle telefonla çağrılmışsınız. Telefon görüşmesiyle gideceksiniz. Şurada sen şuradasın, gördün bak bu bir sanki bir balina gibi bak burnu ve sen elinle böyle onun burnuna dokunuyorsun. Kafanın üzerinde de şimdi bak çok kısmetli, çok güzel bir zamana giriyorsun. Kafanın üzerinde kocaman bir fok balığı, önünde kocaman bir balina. İnşallah bunlar tez zamanda gelirler hanene. Hanenin içinde iki kere küçük kalabalıklar olacak. Görüyor musun bak. Sanki burada bir dolar işareti var ama baksana acaba dolar mı alacaksın böyle az bir şey, onunla ilgili bir durumu ya da belki de bir dolar aldım, bir yatırım yaptım bir zaman, şu anda onun meyvelerini yemeye başlayacaksın. Çok rahatlıyorsun çünkü böyle belki ev alacaksın, belki sıkıntın var onu çözeceksin. Hemen burada görüyor musun bak şurada horoz bak ayağını, tek ayağını böyle kaldırmış gibi. Şimdi burada bu arkada yine bir horoz çıkmış. Demek ki önümüzdeki günlerde ses getirecek büyük haberler, büyük gelişmeler, hayatında olacak büyük büyük olaylar, büyük büyük gelişmeler. Ama bunlar neyle ilgili biliyor musun? Para pul işleriyle ilgili inşallah. İnşallah önümüzdeki günler güzel gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Şimdi şu anda böyle kafanın üzerinde düşündüğün biri var. Acaba böyle hasta biri var, hastanede yatıyor, onu mu düşünüyorsun? Onunla ilgili biraz sıkıntın var yani.
Bak şurada denizaltı gibi bir şey çıkmış sanki. Böyle kısmetlerin çok. Bak burada iş makinesi görüyor musun? Şimdi var ya, eğer böyle bir arsa arazi gibi bir şeyin varsa yakında öyle bir inşaat başlıyor ki orada. Ve sen oradan çok güzel hakkını alacaksın ve sen oradan gelen o, hani mesela oradan bir tane ev alacaksın ama şimdi şöyle söyleyeyim sana. Mesela o evi satsan başka yerden iki tane ev alabileceksin ya da üç tane ev alabileceksin gibi. Yani şimdi burası çok değerli bir yer olacak ve sen oradan sattığında belki de 3 tane ev birden alacaksın. Bu senin için çok karlı bir şey olacak. Yani niye karlı olmasın değil mi? Birinde oturursun, ikisini kiraya verirsin gibi. Evet ve böyle sürekli gelecek olan gelirim var. Hani bundan sonra böyle maddi konularda çok sıkışmayacaksın. Çünkü bundan dolayı işte buralar bitsin, halledilsin. Ondan sonra böyle güzellikler. Bak şurada deniz kızı. Şimdi var ya bak burada deniz kızının üzerinde iki tane minik balık çıkmış. Birbirlerine doğrular. <laughs> Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Çok güzel kapılarım var. Bak çok güzel kısmetlerim var. Kısmetler şimdi hanenin yakınında böyle eş, dost, akraba diyelim. Onlarda biraz laflar, sözler var. Özellikle de M harfli birisi var. Bak şurada bir kadın böyle yatmış yere sanki böyle pusuya yatmış da birilerini izliyor gibi. Özellikle de M ya da N harfli bir kadın bu. Bak bir sürü telefon görüşmelerim var. Şimdi bugünlerde böyle akrabalarla, kardeşlerle falan böyle bayağı bir telefon görüşmelerin, bayağı bir iletişimlerin artmış gibi görünüyor. Ama aydınlık kapılar var. 3 tane temiz yollarım var. Bak yolların bir tanesi böyle zikzaklı gibi bir yol ama öbürleri düz ve tertemiz yollar. Şimdi böyle yılanların, düşmanların var. Ama sen merak etme, sana hiçbir zarar veremiyorlar. Sadece uzaktan böyle işte seninle ilgili konuşuyorlar. En yapabildikleri en büyük kötülük bu yani. Senin arkandan konuşmak. Şimdi bak bunlar senin arkandan birilerine konuşuyorlar ya. Şimdi aslında kendilerine yani hani başkası sana bir şey yapmaz. Sen ancak kendine zarar verirsin ya. Bunlar da ne yapıyorlar biliyor musun? Senin arkandan konuşuyorlar ve hatta başkalarının arkasından da konuşuyorlar. Peki sizce o sizi anlattıkları ya da başkalarına anlattıkları insanlar demiyor mu ki ya bunlar herkesin arkasından konuşuyorlar. Acaba bizim arkamızdan ne diyorlar? Hatta bunu dediklerini birebir sen kendin kulağınla duyacaksın. Sana diyecekler ki ya biz buna zaten inanmıyoruz ki o herkesin arkasından konuşuyor. Öyle bir insan zaten diyecekler. Sen hiç kendini bozma, boş ver konuşsun dursunlar. Günahların dökülüyor yani günahlarını alıyorlar. Boş versene sen.
Burada çok güzel bir böyle balığın sırtına binmişsin. Resmen kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Ve var ya başkalarını kıskandıracak kadar güzel kısmetlerin geliyor. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yakında zengin olabilirsin inşallah. Ol ya. Bu kadar sıkıntıdan sonra hak ettim bence. İnşallah da olursun. Evet, şimdi gelelim tabağımıza. Şöyle şöyle biraz kaldıralım. Heh. Bak şimdi. Şimdi şurada iri yarı biri var. Gördün mü? Elini ağzına götürmüş. Burada karşısında iki kişi, hatta burada iki kişi, burada da bir kişi var. Beş kişiyle bu iri yarı kişi beş kişiyle bir şey konuşuyor. Bak elini böyle ağzına götürmüş. Bunlar ne anlatıyorsa, bak hatta M harfi burada da var. Bunlar ne anlatıyorsa bu da dinliyor ve böyle elini ağzına götürüyor. Böyle ya bıyığıyla oynuyor ya elini ağzına götürüyor. Düşünüyor şimdi bunların anlattıklarını. İşte mesela burada diyor ki bak bunlar diyor ki burada bir ev var bak diyor. Önünde böyle bir arsa var diyor. Yanından yol geçiyor diyor mesela. Ve burada başka birileri var diyor. Bunlar da buradan belki de hak sahibi diye anlatıyor bu kişiye, tamam mı? Ve bu kişi de düşünüyor. Bunlara bir çıkar yol bulabilmek için. Bu belki avukat olabilir. Belki de böyle aile büyüklerinden birisi. Şurada bak gene senin kocaman bir kaplumbağan çıkmış. Bak aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şu senin o işte dışarıdaki evin olabilir. Burada bir iş makinesi. Bak görüyor musun? Bir kepçe, gene bir iş makinesi. Bak hanene doğru gelen fok balığına bak. Bak burada güzel bir balık yine çıkmış. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok temiz güzel kapıların açılıyor. Bak görüyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişisiniz. Şurada 2 kişi. Şurada ikisinin kucağında kısmetleri var. Bak bir kere burada birisiyle konuşuyorsun karşılıklı. O senin karşında konuştuğun kişi var ya bak biraz başı eğik fark ettiysen. Yani sana bir şeyle senin arkandan bir şeyler konuşmuş. Senin de yüz yüze gelince biraz mahcup yani böyle. Sen acaba onları duydun mu duymadın mı? Hani duyduğundan emin, duymadığından emin olsa çok rahat konuşacak. Hemen burada başka biri var. Kucağında kocaman bir fok balığı, kafasında bir kısmeti var. Burada yine aynı şekilde bir kısmet. Burada hep birileri bak bu aralar var ya bayağı bir böyle akraba, eş, dost, arkadaşlarla yani belki var ya yıllardır görmediğin insanlarla bile karşılaşabilirsin. Bayağı bir böyle sosyal olacaksın. Bak burada sarmaş dolaş olmuşsunuz biriyle. Çok uzun zamandır görmüyorsun. Şimdi hayatında birileri var. Hayatında birileri var, sürekli böyle dertlerini anlatıyorlar. Yani bu insanların dertlerini yani diyorsun ki ben artık bunlar da bedava psikolog bulmuşlar anlatıp duruyorlar diyorsun yani. Şuradaki atı gördün mü? Şu dört kişinin kafasının üzerinde bak. Çok böyle asil bir at. Burada bir papağan var. Sürekli aynı şeyleri söyleyen birisi var. Şimdi bu bir insanları da ikna ettiğini zannediyor ama öyle bir şey de yok yani.
Şuradaki gördün mü? Kapıdan geçiyorsun. Aydınlık bir yola doğru çıkmışsın ve kapıdan geçiyorsun. İnşallah çok kısmetlerin, çok bolluğun, bereketin olacak. Şimdi bak şöyle bakıyorum. Şimdi siz böyle baktığınız zaman benden başka şeyler de görebiliyorsunuz. Şimdi ben burada biraz da heyecanlanıyorum ya arkadaşlar. Sizin gördüklerinizi belki göremeyebilirim. Çünkü ben heyecanlanıyorum ve hızlı hızlı bir an önce bakmaya çalışıyorum. Bak çok güzel bir deve kuşu. Çok güzel bir deve kuşu. Aydınlık bir kapı. Kapının üzerinde dikkat et, iki vakte kadar kocaman bir fareyle ilgili bir şeyler, bir duyumlar alacaksın. O koca fare laf gezdiriyormuş ortada, bunu öğreneceksin. Ondan sonra o kimse belki de hayatından bile çıkartabilirsin. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu senin akraban olabilir, çok yakından tanıdığın biri olabilir. Ama sen var ya artık bu böyle dedikodu, laf, söz, böyle saçma şeylerle uğraşan insanları da artık hayatında istemeyeceksin galiba ya. Hadi sorularımıza başlayalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şakire Güldal demiş ki ben bir muska buldum. Demiş ki ben bir muska buldum 12 okuyup sirkeye daldırdım. Toprağa gömdüm. Arkasından güzel bir rüya gördüm. Bize yapılmış olan muska o muska mıydı? Bak evet diyor, gördün mü? Bulmuşsunuz demek ki. Peki onu sirkeye daldırıp toprağa gömmekle doğru bir şey mi yapmış? Bak hayır diyor. Ya gene de sen kalbini bozma. Peki o muskayı topraktan çıkartıp suda eritip akarsuya mı döksün? Bak gördün mü? Çünkü muskayı gömmeyeceksin. Asla yakmayacaksınız. Onu bir normal bir suda eritip bir akarsuya dökeceksiniz. Evet, Peri İsmailova demiş ki ben iyileşecek miyim? Evet iyileşeceksin. Evime, bana, evime, kızıma, oğluma muska yapan yapılmış mı? Hayır yapılmamış. Ben evime ne demiş? Ben Emine, ben arazi almak istiyorum. Alabilecek miyim? Peki bu 2024'te mi alacak? Peki ne zaman alacak? Göster bize. Emine ne zaman arazi alacak? Haziran, Temmuz diyor. Hadi bakalım inşallah. Ben Serap demiş, bu yıl emekli olacak mıyım? İnşallah olacaksın. Selime Çavuş demiş ki aile akrabam gizli işler mi yapıyor? Ne? Hak yemek gibi. Selime Çavuş'un ailesi arkasından gizli işler yapıyor mu? Hak yemek falan gibi. Hayır yapmıyor diyor. Okaner demiş ki eşim oğlum inşaat yapacaklar. Hep ters gidiyor. Hayırlı olacak mı? Evet. Para kazanıp ev alacak mıyız? Evet inşallah hayırlı olacak. Evde alacaksınız. Demiş ki Mehtap, oğlum yanlış yolda, doğru yolu bulacak mı? İnşallah bulacak. Poyraz demiş ki eşim emekli olacak mı? Evet olacak.
Peki demiş ki bu 2024'te mi olacak? Hayır. 2025'te olacak mı? Evet. Peki hangi ay? 2025 hangi ayda emekli olacak? Eylül falan gibi diyor. Hatice Karakulak demiş ki eşim ve oğlum yurt dışına gidiyor mu? Evet. Bu 2024'te mi gidecekler? Evet. Peki hangi ayda gidecekler? Yaz, Temmuz gibi diyor. Ben Sevda, bende 3 harfliler var mı? Hayır, yok. Bir gün zengin olacak mıyım? Evet. Peki demiş ki hangi sene? 2024'te mi zengin olacak? Hayır. 2025, 2026, 2027 gibi. Şimdi şöyle yapalım. Demişsiniz ki Terazi burcunun duası hangisi? Şimdi ben buraya yazmıştım. Onu ben bir bulayım. Evet, Terazi burcunun duası neymiş biliyor musunuz? Meryem suresi. Yani onu açıp sürekli dinleyebilirsin. Sana iyi gelecekmiş Meryem suresi. Terazi dediniz değil mi? Yanlış değil. Evet, terazi. Hadi bakalım devam. Ben Zöhre, bankadan para alacak mıyım? Evet. Peki demiş ki hangi ayda? Zöhre hangi ayda bankadan para alacak? Mayıs gibi diyor. Ben Selda, Kuveyt'ten beklediğim para gelecek mi? Peki demiş ki ben Kuveyt'e gidecek miyim? Peki demiş ne zaman? Selda Kuveyt'e ne zaman gidecek? Yaz ayları, Haziran, Temmuz. Ben Ayşe, ev alabilecek miyim? Evet, alabileceksin. Ben Mustafa, Emel beni arayacak mı? Evet, arayacak. Selime Çavuş demiş ki bizde büyü var mı? Hayır, yok. Dedikodu yapan büyü yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Karşı tarafta büyü yapan biri var mı? Hayır, yok. İki katlı ev pazar günü cenaze oldu. Evden bize destek gelecek mi? Evet, gelecek. Tanıdık iki ablamız var. Hak mı yiyorlar? Hayır. İki bayanın arasında gizli işler mi var? Evet. Başka şeyler de olabilir. Büyü muska olmak zorunda değil. Ben Hazal, çocuklarıma bir şeyler yapmışlar mı? Vallahi evet diyor ama ben bilemedim yani. Nursel Bayram demiş ki ben araba almak istiyorum. Alacak mıyım? Evet. Peki demiş ki ne zaman alacağım? Nursel Hanım ne zaman araba alacak? Sen diyor ki Mayıs Haziran gibi. Zeynep demiş ki beklediğim Sağlık Bakanlığı işi bana çıkacak mı? Evet, çıkacak. Hanif Tutka demiş ki eşim yabancı birine sim kartı çıkarmış, kız kullanıyordu. Ben de yakaladım. Acaba neden yeni bir sim kart çıkartmış bilemiyorum. Beni aldatıyor mu o kişiyle? İnşallah hayır.
İnşallah aldatmıyordur. Hayır çıktı zaten. Selime Çavuş demiş ki bizde büyü muska var mı? Hayır yok. Hanife Tutka demiş ki ben İşkur'a başvurdum iş için. Olacak mı? Evet olacak. Demiş ki ne zaman arayacaklar? Hanife Tutka'yı iş için ne zaman arayacaklar? Vallahi Nisan gibi diyor. Bak Nisan Mayıs gibi diyor. Gülizar Ayar demiş ki kardeşimin torunu Görkem okula gitmiyor, okumak da istemiyor. Okuyacak mı Görkem? Evet okuyacak. Tabii ki annesini kaybetmiş ve çok küçük, yani 14 yaşında, daha çok küçük. Bir takım elbette ki bu. Şimdi o herkese çok kızgındır ve herkese çok öfkelidir. Bunun neden onun başına geldiğini anlamıyordur. Evet hani başkalarının anneleri falan yanındayken onunki olmadığı için evet çok üzülüyordur ve herkese öfke duyuyor olabilir. Bundan dolayı da okumak istemiyor olabilir. Çünkü artık hayata küstü. Ama çok ona destek olarak işte her şeyi güzel güzel anlatarak inşallah onu bu yanlış yoldan çevirebilirsiniz. Ama okuyacak diyor. Ben Almanya'ya gidecek miyim? Evet. Hangi ayda gideceğim demiş. Almanya'ya Gülizar Hanım Almanya'ya hangi ayda gidecek? Siz de yaz aylarında Haziran, Temmuz. Recep'le kavuşacak mıyım demiş. Evet, Recep'le hangi ayda kavuşacağım demiş. Sanki Temmuz, Ağustos gibi değil mi? Hatta Eylül'e de geçiyor. Temmuz, Ağustos, Eylül bu aylarda ara diyor. Okaner demiş ki oğlum mimar, sıkıntılı bir proje var. Anlaşıp ruhsat alacaklar mı? Evet diyor. Buradan kar edecek mi? Evet. Emno demiş ki balık burcu hangi duayı okumalı? Bakalım hemen. Balık burcunun duası da İbrahim suresiymiş arkadaşlar. Sonra nerede kaldık? Yeliz. İş teklifi var. Kabul edeyim mi? Evet. Ne zaman başlarım? Yeliz Hanım işe ne zaman başlar? Mayıs, Haziran gibi diyor. Gülhan demiş ki yurt dışına ne zaman? Yurt dışına gidecek mi Gülhan? Evet. Yurt dışına Gülhan yurt dışına ne zaman gidecek? Bak Eylül, Ekim o aylarda. Süsen demiş ki benim üzerimde büyü var mı? Hayır yok. Aslı Karakuş demiş ki 3 aydır ayrıyız, barışacak mıyız? Evet barışacaksınız. Ayten demiş ki ev sahibiyle 27'sinde mahkemem var, kazanabilecek miyim? Evet kazanacaksınız inşallah. Kezban Aydoğan demiş ki memleketimde belediye başkanımız Mustafa Bey mi, memleketimizde belediye başkanlığını Mustafa Bey mi kazanacak demiş. Evet diyor, gördün mü?
İlahi Hasenova demiş ki nazara karşı ne yapmalıyım? Her zaman diyorum ya, su en etkili, nazara karşı en etkili yöntem su. Suya okuyacaksınız. Suyun hafızası vardır. Suya okuyun. Suya okudukça su, hani böyle bir Japon bilim adamı yapmış ya. Suya okudukça su güzelleşir. Siz de suya okuyun. Bildiğiniz duaları okuyun. İşte nazar ayeti biliyorsanız onu okuyun. Bilmiyorsanız 3 kulhü bir elham okuyun. 3 kere Nas okuyun. 3 kere Felak okuyun. Ondan sonra biliyorsanız Ayetel Kürsi okuyun. Bunlar size iyi gelecektir. Okuyun, üfleyin. Ya da böyle bilmiyorsanız da açın telefonunuzdan çaldırın. Bunlar size iyi gelecektir. Burcunuz ne? Burcunuza göre de dualar var ya, belki o da size iyi gelebilir. Burcunuzu yazarsanız, isterseniz ben size buradan okuyayım mı bak. Diyor ki Koç burcunun suresi diyor Yasin suresidir. Boğanınki Enbiya, İkizlerinki Yusuf suresi, Yengecinki Beyyine suresi, Aslan burcu Ayetel Kürsi, Başak burcu Bakara suresi. Bak bu kendinize ait olan sureyi okurken, dinlerken daha bir rahatlarsınız. Şimdi Terazi burcununki Meryem, Akrep burcununki Şuara, Yay burcununki Araf suresi, Oğlak burcununki İnşirah, Kova burcunun Yusuf, Balık burcunun da İbrahim. Evet canlarım, çok uzatmayalım videoyu çünkü ben bile uzun videolar izlerken çok sıkılıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.